Abi hak dediğin bir olur. Neden böyle ayrı ayrı mezhepler var? Hangisi doğru? Biri diyor kan bozar, bozmaz. İşte kadına dokunmak bozar, bozmaz. Nasıl oluyor? Başımızı bu kadar mı meshedeceğiz, bu kadar mı meshedeceğiz, bu kadar mı meshedeceğiz? Bediüzzaman Hazretleri'nin müthiş bir tespiti var. Bir su örneği veriyor. Diyor ki bir su beş muhtelif mizaçlı hastalara göre, beş tane farklı hasta var burada, beş hüküm alır. Birisinin hastalığının mizacına göre su ilaçtır, e, tıbben vaciptir. Diğer birisinin hastalığı için zehir gibi muzırdır. Burada taş düşüren var mı? Böbrek taşı. Doktor ne diyor? Bol bol su içeceksin diyor. Su onun için nedir? Olması gereken doğru bir şeydir. Öteki tarafta da kardeş kuduz olmuş. Doktor ne diyor? Aman diyor, sudan uzak dur diyor. İçmemeye çalış diyor. Şimdi bak, aynı su birisi için ne kadar faydalıyken suyu değiştirmedim, aynı su. Birisinin de içmemesi gerekiyor. Bir su farklı kişilere göre farklı hüküm aldı mı almadı mı? Aldı. İslamiyet'te evet bir kardeşim ama farklı karakterde, farklı huyda, farklı yaşayışta ve kültürde ve coğrafyadaki insanlara göre farklı farklı hüküm alabilir. Su hala aynı su, su bölünmedi, su değişmedi. Farklı kişilere göre farklı hükümler aldı. Abi hükümleri neye göre çıkartıyorlar diyorsun. Müçtehit imamları dört tane kaynaktan besleniyordu. Doğru mu? Neydi onlar? Bir yardımcı olun bana. Bir, ayet-i kerime. İki, hadis sünnet. Üç, kıyas, icma. Şimdi icma tamam, alimlerin ittifak ettiği meseleler. Kıyas başka bir şeyden e, baz alınarak verilen karar. Şimdi arkadaşlar müçtehit imamları bakıyorlar hadis-i şeriflere. Eğer bir olay hakkında bir tane sağlam hadis varsa aralarında hiçbir farklılık yok. Niye? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o konuyla ilgili bir kere düşüncesini söylemiş. Ama bir konuyla ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın birden fazla uygulaması varsa, dua ederken ellerini farklı farklı şekillerde yaptıysa, namaz kılarken ellerini hem böyle yapıp hem böyle, Malikiler böyle bırakıyor ya. Hani biz de böyle Umre'den gelenler falan böyle hatta hayret eder. Ya kardeşim ne biçim namaz kılıyorlar? Hangi dindenler? Namaz kılıyoruz biz böyleyiz. Adam böyle duruyor ya diyor. Ya farklı mezhepler var abi. Birbirimizi anlamaya çalışalım. Şimdi neden müçtehitler farklı görüşler ortaya koyuyor anlıyor muyuz abi? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın birden fazla uygulaması var. Biri onu alıyor, biri ötekini alıyor, biri ötekini alıyor. Hangisi doğru? Hepsi doğru. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi Ayşe validemizle alakalı çok enteresan bir olayı anlatacağım. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz kılıyor. Secdeye gittiği zaman alnına bir taş değiyor ve burada bir kanamaya yol açıyor. Ve Ayşe validemiz gelip, çok dikkatli dinlemeniz lazım. Ayşe validemiz gelip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın taşı çıkarmasına yardımcı oluyor. Burada iki tane olay var. Bir, kan çıktı. İki, kadın eli değdi. Ondan sonra da Efendimiz abdeste yöneliyor. Bu konuyla ilgili iki tane farklı görüş çıkacak. Efendimizin abdesti az önce bozuldu. Ya kandan bozuldu ya kadın dokunduğu için bozuldu. İmam-ı Şafii Hazretleri diyor ki kandan dolayı bozulmadı, kadın eli dokunduğu için bozuldu. İmam-ı Azam Hazretleri diyor ki kandan dolayı kan çıktığı için bozuldu diyor ve ortaya böyle bir hüküm koyuyor.
Şimdi Muhammed'in kafasına bir soru geldi. Abi neden meseleye netlik getirilmiyor? Yani bu mesele net bir şekilde ortaya koyulamaz mı? Yani Cenab-ı Hak bu meselenin ileride böyle farklı görüşlerle ortaya çıkacağını bilmiyor muydu? Elbette biliyordu. Cenab-ı Hak bu mezheplerin çıkmasını hikmet-i ilahiyesiyle kader noktasında izin veriyor. Ta ki ileride farklı farklı mezhepler çıkıp insanların hayatını kolaylaştırsın diye et-dini yusr diyor. Ne demek? Din kolaylıktır. Hadis-i şerif. La harace fid-din diye bir kaide var. Ne demek? Dinde zorluk yoktur. Yani insanlar İslamiyet'i yaşayabilsin diye, ha bak ben benim hayat tarzıma uyuyor, bunu uygulayabilirim. Ben şehir hayatında yaşıyorum. Bu, bu mezhep gerçekten bana uygun gibi hayatımızı kolaylaştırması için Cenab-ı Hak bazı meselelerin açık bırakılmasına izin veriyor. Hadiste buyuruyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, ihtilafı ümmeti rahme. Ümmetimin ihtilafında rahmet vardır. Abi ümmetimin ihtilafında rahmet vardır. İşte rahmet bu. Bu kolaylık. Şimdi böyle içinizden bazı kardeşler diyor olabilir ya abi her mezhebin kendine göre bazı güzellikleri var. Değil mi Enes? Hani bize şöyle bir karışık. Hani biraz ondan, biraz ondan. Şimdi mesela Hanefi kardeşlerin böyle içinde bir özlem var. Abi eskiden ehli dünya hayatımız vardı. Tövbe ettik. Sonra baktık ne haram ne helal araştırdık. Ne yiyebiliriz, ne caiz ne caiz değil. Bir baktık ki beynimizden kaynar sular indi. Midye yemek caiz değilmiş. Ya İmam-ı Azam seni çok seviyoruz ama hani sanki bu biraz şu an mesela bazıları yeni öğrendi. O, o gözleri görüyorum ben. Abi nasıl ya midye ya filan. Şafii mezhebinde sıkıntı yok. Onlar mesela birazdan çıkacaklar, yapıştıracaklar. Koy abi tık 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 tık. Sıcağından alayım kardeşim, ısıtıp verelim abi filan. Devam edecekler. Bunun gibi ortaya karışık isteyen arkadaşlar var. Abi böyle bazen öteki mezhebe geçebilir miyiz? Yani uydum Şafii'ye, uydum İmam-ı Azam'a. Ahmet bin Hanbel'i neden sevmiyoruz kardeşim? Onun hiçbir hükmü yok mu? Onun görüşlerinin hiçbir önemi yok mu? Diye olabiliyor. Bir tane arkadaş var Sami diye Karşıyaka'da. Tabii eski dünya, ehli dünya hayatında çok hızlı midyeyi yapıştırmış ve çok seviyor. Ee, ve yeni hayatında da uzak durması gerektiğini biliyor. Bir gün bunu yakalıyorlar midyecide. Yapıştırıyor. Biri sesleniyor. Sami abi, midye, sen Hanefi değil miydin? Kardeş diyor, ben diyor Şanefiyim diyor. <laughs> Yani böyle geçişler olabiliyor mu? Kardeşim keyfi geçiş olmaz. Ama mesela hanımlara dokunamıyorsun. Yani normalde de dokunamıyorsun da hani abdesti bozma olayı diyorum. Yani bir hanıma dokunduğun zaman abdest bozuluyor. Umre'ye gittin, Ramazan abi tavaf yapacaksın. Mümkün mü? İlla ki biri gelip sana dokunuyor. İstediğin kadar dikkat et. Kaçmaya çalış, hopla zıpla. Yani farklı topluluklar olduğu için bir anda bir bakıyorsun bir omuz yemişsin bir Nijeryalı bir kadından. Şimdi öyle birisi sana dokundu. Ne oldu? Tavaftan çık, abdestini al, devam et. on metre gittin, git gel. Mesela burada ne yapabilirsin? Bir Şafii olarak İmam-ı Azam'a uyabilirsin. Anlatabildim mi? İşte kan meselesinde de mesela kan durmuyor veya işte necaset oluşuyor. Ne yapacağım ben diyorsun. Hanefi mezhebi olmuyor. E bir zaruret durumu var. Vakit çıkacak. Ne diyorsun abi? Abdestini alıyorsun. İmam-ı Şafii'ye uyarak bir kolaylık sağladı yine bize. Fark ettiniz mi? Ümmetimin ihtilafında rahmet vardır hadisinin bir tahakkuku. Ortaya karışık oluyor muymuş? Keyfe göre değil. Böyle bir özel bir duruma göre olabilir.